üç yüz altmış ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese kucak dolusu sevgiler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşlarımla birlikte her zaman olduğu gibi bugün de stüdyodaki yerimizi aldık sevgili seyirciler. Sorularım hazır, market çeklerim hazır, yarışmacılarım da hazır. Yarışmaya geçmeden hemen önce hatırlatalım, sizler de bizimle yarışmak isterseniz ad, soyad, telefon numarası, adres bilgileriniz, doğum tarihinizden oluşan bir metni maksat yarışmak olsun et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresine gönderebilirsiniz diyeyim. Sanıyorum ilk yarışmacım hazır. Hadi bakalım yarışmaya başlayalım. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar Bahar Hanım.
Nasılsınız? Kalabalık bir aile karşımda.
Evet, <laughs> kalabalık bir aileyiz.
Evet.
Ne güzel, ne mutlu.
İyiyiz, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Nereden bağlanıyorsunuz?
Ankara Yeni Mahalle'den.
Ankara'ya uzandık efendim İstanbul'dan sayenizde.
Evet.
Hava güzel mi Ankara'da?
Gayet güzel ama evdeyiz.
Evdeyiz, evde kalalım aman ki ileride bu güzel havaların tadını dışarıda çıkarabilelim.
Evde kal diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Aynen öyle, inşallah.
O yüzden bugünlerde evde kalmak önemli, kıymetli.
Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz efendim, ikinci evimizde, stüdyomuzdayız. Böyle sizlerin evine bağlan...
Kolaylıklar diliyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkürler. Böyle sizlerin evlerine bağlandıkça da keyfimiz iyice yerine geliyor ekip arkadaşlarımla birlikte. Şimdi tek tek bir sizi tanıyalım.
Tabii ki baba olarak ben başlayayım önce. İsmim Erhan Karakuyu, matematik öğretmeniyim.
Buyurun.
Ee, yirmi iki senedir bu mes- Evet, <laughs> yirmi iki senedir bu mesleği icra ediyorum devlet kurumunda.
Öğretmenim. Ne güzel.
Ee, oğullarımla, eşimle beraber bu yarışmakta olmaktan, sizinle yarışmaktan çok mutluyuz.
Ben de öyle sizleri gördüğüm için çok mutluyum. Hanımefendiyi de tanıyalım.
Eee, ismim Pınar Karakuyu. Ben de matematik öğretmeniyim.
Ah, iki matematik öğretmeni.
Eee, yirmi yıllık bir öğretmenim. Ben de devlette çalışıyorum.
<laughs> Evde iki matematik öğretmeni zor olmuyor mu?
Çalışmaktan mutluyum. Eee, yani biz anlaşabiliyoruz. Matematik, eee, dilinde konuşuyoruz. Eee, <chuckles> o bakımdan anlaşıyoruz. <chuckles>
Peki hayat da bir matematik nihayetinde.
Kesinlikle,
Evet.
Siz de o matematiği
kesinlikle.
Ya, birbirimizi anlayabiliyoruz yani.
sağlıyorsunuz.
Ne demek istediğimizi anlayabiliyoruz. O bakımdan iyi oluyor bazen.
Öğretmenim bir şey soracağım. Öğretmenlerim daha doğrusu. Ee, şimdi zaman zaman hepimiz insanız. Gözümüzden kaçan şeyler oluyor, yapamadığımız şeyler oluyor, o an boşluğumuza gelen şeyler oluyor. Birinizin çözemediği bir soruyu <laughs> öbürünüz çözebiliyor musunuz bu tarz zamanlarda?
Kesinlikle paslaşıyoruz sürekli.
Kesinlikle. Ya bilgi alışverişinde bulunuyoruz mutlaka.
Ben
Peki çocukların matematiği nasıl peki?
Valla onlar da bize çekmişler, gayet iyi. <chuckles> Yani matematikleri iyi bir tek, öyle diyebilirim. <chuckles>
Ne güzel. İsimleri nedir bu arada?
Kendini tanıt.
Ee, Benim adım Efe.
Memnun oldum Efe'cim. Kaç yaşındasın?
Ee, on dört yaşındayım, sekizinci sınıfım, L G S'ye hazırlanıyorum.
Kolaylıklar dilerim. Tabii evde anne baba matematikçi olunca bol bol matematik sorusu çözüyorsundur.
Evet.
Canım.
Peki sen şanslısın. Evde aynı zamanda takıldığın her şeyi annen baban yanında hemen soruyorsun. İnşallah e, sınavında istediğin gibi geçer, istediğin bir yer olur diyeyim. E, diğer beyefendilerini de tanıyalım.
İnşallah.
Evet, sağ omzumda Ata Karakuyu var, sol omzumda Arda Karakuyu ve ikizler.
Ay ne güzel, ne güzel. Peki efendim, şahane bir aile bizimle yarışacak. Yarışmaya başlamadan önce öğretmenim yine...
İkimiz aynı okula ve
Efendim?
İkimiz aynı okula ve aynı sınıfa gidiyoruz.
Peki aynı sınıfta olmak zor mu? Kardeşinle birlikte?
Değil aslında, değil.
Değil değil mi?
Bence de değil.
Birbirinize yardımcı oluyorsunuzdur zorlandığınız derslerde.
Evet.
Peki.
Destek oluyorlar hem arkadaşlar hem de kardeşler birbirlerine.
Peki ne güzel, ne güzel efendim. Şunu da sorayım öğretmenlerim. Öğrencilerinize sorsak, öğretmenlerinizin notu nasıldır desek ne derler sizce?
Yüz.
<laughs> Yani
Notumuz kıt mı öğretmenlerim?
<laughs>
Vallahi benimki biraz öyle. <chuckles> Şimdi yalan söylemek gibi olmasın.
Eyvah, itiraf da ediliyor.
<chuckles>
Benim için öyle değil. <laughs> Ee, ben sınıfa gittiğim zaman öğrencilerimle eğleniyorum.
Genelde çünkü
Onlar da öyle, onun öyle olduğunu söylüyorlar. Ama tabii ki hak ettiği neyse onun üzerinde vermeye çalışıyoruz. Biraz da motivasyon çok önemli.
kesinlikle öyle. Matematik bir de hepimizin de böyle zorlandığı dersler arasında aslında birçoğumuzun daha doğrusu.
Evet. Sorgulan dersler arasında.
O yüzden hani biraz...
Bana sorulduğu zaman, özür dilerim.
Buyurun.
Ee, bana sorulduğu zaman ne öğretmenisiniz diye sorduklarında ben de en sevilmeyen ders olarak adlandırıyorum. Ha, matematik mi cevabını alıyorum hemen.
Ay eyvah.
<laughs> Ama kolaylıkla elimizden geleni yapıyoruz bizler.
Peki, peki öğretmenim, eminim ona. Şimdi kim yarışacak benimle?
Ben yarışabilirim.
Peki efendim, başlıyoruz o halde. İlk sorum geliyor size. Yüzü sevimli, aydınlık ve huyu yumuşak olan yaşlı insanlar için hangi benzetme yapılır?
Tom tom.
Değil. Biz onlara böyle P harfiyle başlayan bir şey söyleriz. Deriz ki ay,
Popik.
Paris'in P'siyle başlıyor.
Pamuk.
Pamuk efendim, doğru cevap. Tebrik ediyorum. İlk soruyu geride bırakıyoruz. İkinci soruya hızla <laughs> geçiyorum.
Teşekkür ederiz.
Cheeseburger'in içinde olan ve hamburgerde olmayan belirleyici lezzet nedir?
Peynir.
Peynir. <chuckles>
Peynir doğru cevap. Ailecek verdik bu yanıtı. Herkes hamburger seviyor mu?
Evet.
<laughs>
Biraz öyle oldu. <chuckles> Kalabalık olunca. <chuckles>
Ve en çok hamburgeri sevenler kimler diye sorarsanız o ekipten almak istedim.
O, o ekip de orada. Peki.
Parmak kaldıran ekip böyle. <laughs>
Peki, şahane efendim. Son soru zamanı, son sorum da şudur. Operalarda solistlerden birinin orkestra eşliğinde söylediği, genellikle kendi içinde bütünlüğü olan parçaya ne ad verilir?
Arya.
Arya doğru cevaptı. Ailecek yarıştık. Tebrik ediyorum. Üçte üç yaptı bu güzel aile. Nasıl buldunuz? Ee, çocuklara sorayım büyüklerin performansını.
As-
Ee, ben de çok iyi buldum. <laughs> Ben
Bence de.
Ben şöyle söyleyeyim. Ee,
yüz dediğim doğru çıktı.
Senin dediğin doğru çıktı. Tebrik ediyorum seni de o zaman. Efendim market çekim burada.
sorular bildiğimiz yerden geldi. Hamburger ve üçüncü soru, ben mesela operadayım yani e, opera, çocuk çocuk korosunda
Üçüncü soru için. Çocuk sanatçı.
Ne güzel.
e, şey yapıyorum. Oynuyorum. Annem de eski operacı.
Ay ne güzel. <laughs> Renkli bir ev böyle. Çok hakikaten e, mutlu oldum sizlerle tanıştığım için.
Sanatı seviyorum.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Operacı anneden ve e, kardeşimden şöyle bir opera söyler gibi maksat yarışmak olsun der misiniz?
Beraber.
Hadi bir.
Hadi. iki, üç.
Maksat yarışmak olsun.
Maksat yarışmak olsun.
Maksat yarışmak olsun. Teşekkür <laughs> ediyoruz efendim. Market çekim sizin olacak. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Çok
Çok teşekkür
Çok
teşekkür
ederiz.
teşekkürler.
Çok memnun olduk
ediyoruz.
Görüşürüz.
yarıştığımıza. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Efendim kalabalık bir aileyle yarıştık. Hakikaten enerjime de enerji kattılar. Bakalım sıradaki yarışmacım kimler olacak? Sorularımı bilebilecekler mi? Hadi devam edelim. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Hı, teşekkür ederim. S- Sizi sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bu dünyalar güzeli küçük hanımın adı nedir?
İpek.
İpekçim, nasıl geçiyor günler?
İpek,
Güzel geçiyor.
Babayla vakit geçiriyor musun evde?
Evet.
Neler yapıyorsun?
Hı.
Oyun oynuyor musunuz babanla?
Ders. Evet.
Peki ne güzel, derste çalışıyorsun sanırım.
Evet.
En sevdiğin ders hangisi?
Hı. Matematik.
Matematik, ne güzel babası, şanslısınız vallahi. Matematik seven çocuk biraz zor bulunuyor bu devirde. Siz nasılsınız efendim? Sizi tanıyalım.
sağ olun, teşekkür ederiz. Ee, yani programımızı sürekli izliyoruz.
Çok sağ olun.
Evde işte yani sokakta, İstanbul sokaklarında hiç denk gelmedik ama nasip bu kameradanmış.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Biz bugün sizin evinize konuk olmuş olduk. Siz de bizim ekranımıza gelmiş oldunuz. İsminiz nedir?
Yani Ümit Dursun.
Peki Ümit Beyciğim, yarışmaya başlayacağız hazırsanız eğer. Gelsin mi sorularım?
Gelsin yani.
İlk sorum şudur size. Sapasağlam, sağlığı yerinde olan insanlar hangi kök sebzeye benzetilir? Benim bir şeyim yok, ben bir şey gibiyim deriz.
Turp.
Turp doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah.
İyi. Yani şu an sıkıntımız yok.
Peki efendim, dikkat etmek lazım. Bu süreçte evde olmak lazım.
Tabii.
Her şeyin başı sağlık diyoruz. Gerisi bir şekilde hallolur.
Yani aynen öyle. Yani gerekli olan tedbirleri alacağız yani. Bu şu an bu yani süreci öyle geç, geçireceğiz.
En iyisini yapıyorsunuz efendim.
Yani
Geçiyorum bir diğer soruya. Sorum şudur.
tabii ki
Halk arasında söylenen bir söze göre altın kafese konulan bülbül, bülbül ne der?
altın kafese konulan bülbül ne der?
Bülbülü altın, altın kafese koysam bile ah,
Ee, vatanım ille, ille de vatanım.
ah vatanım der. Tebrik ediyorum efendim. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Son soru zamanı, market çeki zamanı. İnşallah son soruyu da hallederiz.
İnşallah.
Son sorum da şudur size. İzmir'in Çeşme ilçesinin karşısında bulunan adanın adı nedir?
Çeşme ilçesinin karşısında bulunan adanın adı. Hmm,
Evet, hatta böyle onun kahvesini de yaparlar. Bir şiili kahve de vardır o bölgede, satılır.
Sakız Adası mı diyeceğim?
Sakız Adası doğru cevap efendim.
Heh, tamam.
Üçte üç yaptınız. Tebrik ederim. Çam sakızı çoban armağanı.
Tamam.
Market çekim sizin olacak.
Tamam, teşekkür ederim.
İpekçim mutlu musun?
Ee,
Evet.
Babam bildi soruları. Peki, tebrik ediyorum efendim. Selamlar, sevgiler bizden sizlere.
tamam, teşekkür ederiz.
Hoşçakalın. Tatlı bir baba kızla yarıştık. Beyefendi üçte üç yaptı. Market çekim kendilerine gidiyor olacak. Bakalım sıradaki yarışmacılarımız neler yapacak. Karşımda tatlı iki hanımefendi duruyor. Nasılsınız?
Çok mersi, iyi. Sizler iyisiniz inşallah.
Bizdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Sizleri tanıyalım.
Ben Nesrin. Diyarbakır'da yaşıyoruz. Bir tane kızım var.
Kızın, kızınızın adı nedir Nesrin Hanım?
Gökçe Duru.
Gökçe Duru, ne güzel. Gökçe'cim nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Nasıl geçiyor günler Gökçe evde?
İyi. Bol bol kitap okuyorum. Oyunlar oynuyoruz annemle.
Ne güzel, ne güzel.
Çok vakit.
Anne kız birlikte güzel güzel vakit geçiriyorsunuz desene.
Evet.
Aynen öyle.
Peki efendim, e, nereden e, bağlanıyorum demiştiniz?
Biz Diyarbakır'da yaşıyoruz beş senedir.
Ne güzel.
Eşimin mesleği dolayısıyla Diyarbakır'a
Hı hı. Efendim nereden gittiniz Diyarbakır'a? Daha öncesinde neredeydiniz?
taşındık. Son sene inşallah. Ben aslında Bursalıyım da e, Edirne'de görev yaptık.
Hı hı.
Bir beş yıl oradaydık.
Hı hı.
Şimdi Diyarbakır'dayız. Buradan da artık bakalım neresi olursa.
Vatanın her bir köşesini karış karış geziyorsunuz siz de. Ne güzel. Diyarbakır'a ilk gittiğinizde en çok hoşunuza giden şey ne olmuştu?
Evet, aynen. Diyarbakır aslında çok güzel bir şehir. Biz de çok seviyoruz da biz biraz sıkıntılı zamanlarına denk geldiğimiz için ilk bir sene biraz bayağı bir bocaladık diyelim.
Hı hı.
Şimdi çok güzel, çok keyifli. İsterim ki herkes gelip görsün. Gerçekten çok yaşanılması, gezilmesi gereken bir şehir.
Peki Diyarbakır'a gelenler nereleri gezsinler, nereleri görsünler? Onlara tavsiyeleriniz olur mu?
En başta Sur'a gitmelerini tavsiye ederim.
Hı hı.
Sonra ciğer yemelerini tavsiye ederim.
Hı hı.
Ama Diyarbakır'ın zaten mutfak kültürü fazlasıyla gelişmiş olduğu için evet, güzeldir yani.
İnanılmaz.
Diyarbakır'ın gezilecek yerleri çok var da en başta Sur.
Peki efendim, sizden de bu ipuçlarını almış olduk. Evde biliyor musunuz sorularımı?
Beklerim. Evde biliyoruz, şuraya oturana kadar da çok heyecanlıydık. Ta ki sizi görene kadar. Biliyoruz diyelim.
Heyecanımız yatışmıştır umarım.
İnşallah şey... daha rahatız, sakinledik.
Peki efendim, hadi başlayalım o zaman yarışmaya. İlk sorum gelsin size. O da şu: hangi rengin askerlikle anılan bir tonu vardır?
Tamam. Haki yeşil mi?
Yeşil doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. Asker yeşili deriz o yeşilin tonuna. Çok da sevdiğim bir renktir.
Evet, haki yeşil, asker yeşil. Evet.
Gökçe, senin en sevdiğin renk hangisi?
Ben ipucu verebilirim. Mor.
Mor. Peki üç yüz altmışın rengi mor aynı zamanda. Nesrin Hanım sizin?
Ben genelde renklerde siyahı, siyahı çok severim ama değişiyor yani, fark etmiyor.
Hı hı. Peki efendim. Geçiyorum ikinci soruya. İkinci sorum da şu. Ailelerin küçük çocuklarını bir beden büyük kıyafet almaya ikna ederken kullandıkları klişe cümle nedir?
<laughs> Seneye de giyersin.
Evet efendim, <laughs> doğru cevaptı. Tebrik ediyorum Gökçe, annem böyle bir şeyler aldı mı sana seneye de giyersin kızım diye?
<laughs> Ya alıyor bazenleri.
Değil mi? Ama ama en iyisini yapıyorlar.
Genelde mont. Evet, mont.
Çünkü hakikaten eğer e, kullandığımız şey eskimediyse, yani bir yerinde bir hasar yoksa, tamir edilemeyecek bir hasar yoksa onu uzun süre giymekte fayda var bence. Annen de doğrusunu yapıyor Gökçe'cim. Son soruya geçiyorum. Son sorum da şudur size. Nüfus bilimi de denilen bilim dalının adı nedir?
Evet.
Efendim?
Sesiniz gitti. Bir daha alabilir miyim? Bir daha alabilir miyim soruyu?
Tabii ki. Tabii ki Nesrin Hanımcığım. Nüfus bilimi de denilen bilimin diğer adı nedir? Bu bilim dalının.
Denizli'nin D'si ile başlıyor.
Nüfus bilimi.
Nüfus bilimi dalının adı ne olabilir?
Ee, demografi. Demografi.
Demografi doğru cevaptı. Tebrik ediyorum. Üçte üç yaptı Gökçe'cim. Annen alkışla kocaman. Nasıl geçti yarışma Nesrin Hanım?
Onun isteğiyle katıldık zaten abla. Çok güzeldi. Sizinle tanışmak da çok heyecanlı, çok güzeldi. Çok da memnun olduk.
Sizinle de öyle. İyi ki Gökçe ikna etmiş sizi yarışmaya.
Çok mersi. Evet, aynen öyle.
Peki.
Aynen.
Ben aslında katılmak istiyordum. Stüdyoya gelince de is- çok istedim. O yüzden yaptılar.
İyi yapmışsın Gökçe'cim. Market çekim şimdilik burada size geliyor olacak. Kendinize çok iyi bakın. Diyarbakır'a kucak dolusu sevgiler.
Çok mersi. İyi günler, iyi çalışmalar.
Hoşçakalın.
Ederiz.
Hoşça kalın.
Efendim Türkiye'nin ta bir diğer ucuna uzandık. Diyarbakır'a gittik. Çok tatlı bir anne kızla yarıştık. Market çeklerim onların oldu. Gelsin yeni yarışmacı. Merhabalar.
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 Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Sizi sormalı Bahar Hanım.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz efendim. Ekip arkadaşlarım adına da konuşmuş oldum. Onlar da iyiler. Keyifleri yerinde. Herkes burada. Siz nereden bağlanıyorsunuz?
Kayseri'den. Benim adım Sümeyye.
Kayseri'den Sümeyye Hanım. Sizin efendim?
Tolga benimki de. Bu da kızımız Asya.
Asya, Sümeyye Hanım, Tolga ve, ve Asya bizimle. Bakalım neler olacak? Kim yarışacak Sümeyye Hanım?
Ben.
Siz yarışacaksınız. Peki Tolga Bey, eşiniz sorulara doğru cevapları verir mi sizce?
İnşallah.
İnşallah efendim. Biz market çekini vermek istiyoruz, dağıtmak istiyoruz. İnşallah doğru cevapları alırız Sümeyye Hanım'dan. Market çekimiz size ulaşır. Çorbada bizim de tuzumuz olmuş olur.
İnşallah.
Peki, gelsin mi sorular? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Gelsin.
İlk sorum şu. Eski kuşaklar otogar anlamında hangi kelimeyi kullanırdı?
Terminal.
Değil, bir şey daha kullan.
Garaj.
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 Garaj doğru cevap, doğru cevap Tolga Bey'den geldi sanki. Ama olsun, ilk sorularda yardımlaşma olur o kadarcık.
Tamamdır. <laughs>
İkinci soruya geçiyorum. İkinci sorum da şu. Tropikal bölgelerde yaşayan, sırtında dikenli çıkıntılar bulunan, genelde sabit duran, uzun kuyruklu, yeşil renkli kertenkele türüne ne ad verilir?
İguana.
İguana doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. İkinci soru da geride kalıyor. İguanalar da böyle kızdığı zaman o kuyruklarını kırbaç gibi kullanıyorlar.
Evet.
Doğru.
Dikkat etmek lazım. Nasıl aranız hayvanlarla?
Ee, eşimin çok iyi. Ben de uzaktan seviyorum. <laughs>
Niye uzaktan seviyorsunuz? Korkuyor musunuz?
Evet, biraz korkuyorum.
Neden acaba? Böyle küçüklükte bir şey mi oldu? Bu korku nereden geliyor?
Evet, küçükken bir köpek ısırmıştı parkta.
Hı hı.
Sanırım oradan kaynaklanıyor.
Sonra galiba onu bilinçaltımız atamadı diyelim. Sizin Tolga Bey en sevdiğiniz hayvan hangisi?
Evet.
Öyle bir ayrımım yok ya. Bütün hayvanları seviyorum.
Hepsini
Yılan
Yılanı bile
seviyorum.
hariç.
sever.
<laughs> Efendim?
Evet. Yılan hariç. Yılan biraz tehlikeli duruyor bakışları.
Yıla, yılanı kim sever bilmiyorum. Yani ben de çok hoşlanmıyorum. Tabii ki doğada onların da bir yeri var ama mümkünse çok yakınlarımızda olmasalar iyi olur. <laughs> Peki.
Aynen doğru söylüyorsun.
Efendim son sorum bir kitaptan geliyor. Kitaplarla aranız nasıl?
E işte.
E işte bakalım ne olacak?
Hadi.
Yorgun Savaşçı, Devlet Ana ve Kurt Kanunu kitaplarının yazarı kimdir? O Devlet Ana kitabını hiç unutamıyorum. E, lisede edebiyat hocamın kulakları çınlasın okumuştuk. Şöyle bir kitaptı. Bayağı kalın bir kitaptı. O dönem ağır gelmişti ama hakikaten önemli de bir kitap. Türk klasiklerinin vazgeçilmezlerinden bir tanesi.
Devlet Ana kitabı değil mi?
Efendim?
Devlet Ana kitabı kimin yazarıdır değil mi?
Evet efendim. Devlet Ana, Yorgun Savaşçı ve Kurt Kanunu kitaplarının yazarı kimdir?
Tolstoy
Hayır efendim.
Fakir Bayburt.
Yabancı değil. Efendim?
Fakir Bayburt olabilir mi?
Fakir Bayburt.
O da değil efendim. Kim olabilir?
Baş harfi neydi acaba?
Kastamonu'nun K'siyle başlıyor beyefendinin adının baş harfi.
Neydi ya?
Ne olabilir? Derin düşüncelere daldık ailecek şu anda.
Evet. Biraz Devlet Ana.
Efendim? Evet.
Devlet.
Devlet Ana yazarı kim?
Ya biliyorum ama şu anda gerçekten aklıma gelmiyor.
Peki şöyle bir şey yapalım mı?
Aslan kendisi.
Ben adını söyleyeyim, siz soyadını söyleyin ama bunun için beşten geriye hızlıca sayacağım. Çok az süreniz olacak.
Tamam, tamam.
Kemal beş, dört, üç, iki, bir.
Ya biliyorum, bir dakika. Kem
Kemal Bayır.
Efendim üzülerek
yok.
Tahir.
Kemal Tahir.
doğru... Ne?
Kemal Tahir.
Kemal Tahir doğru cevap. Geç olsun güç olmasın, son saniyede gerçekten doğru cevabı verdiniz.
Osman.
Artık, artık hiç unutmazsınız Kemal Tahir'i diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle, kesinlikle unutmayız. Teşekkür ederiz yardımınız için de.
Ne demek, biz teşekkür ederiz efendim. Market çekim size geliyor. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
Sağlıkla harcayın.
Teşekkür.
Görüşürüz.
Maksat yarışmak olsun. Hadi Asya.
Maksat yarışmak olsun.
Maksat yarışmak olsun. Teşekkür ederiz. Efendim maksat yarışmak olsun tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Bir kez daha hatırlatalım, sizler de bizimle yarışmak isterseniz ad, soyad, telefon numarası, doğum tarihi ve adres bilgilerinizi maksat yarışmak olsun et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresine mail olarak gönderebilirsiniz. Yeni yarışmacım gelsin. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Çekirdek aile karşımda galiba.
Evet, zor sığdık ama gene de e, karşınızdayız.
Olsun efendim. Olsun efendim. Maksat yarışmak, maksat tanışmak. Siz sığdınız kadraja, gerisi gelir.
Evet.
Evet.
Sizleri tanıyalım. Hoş geldiniz ekranımıza tekrar.
Teşekkürler. Hoş bulduk. Ee, ismim Erdem, soy ismim Kaftan. Ee, İngilizce öğretmenliği yapmaktayım. Şu an e, burada sizin de bildiğiniz gibi evdeyiz.
Ne güzel.
E, evde kalıyoruz sağlığımız için.
En iyisini yapıyorsunuz öğretmenim.
Ee, evet.
Özlediniz mi öğrencilerinizi?
Özledik ama zaten e, bu E B A üzerinden, canlı yayınlar üzerinden e, derslerimiz devam ediyor. Zaten sabahtan iki saat dersim vardı. Bütün öğretmenler bir şekilde iletişim sağlıyor öğrencilerle. Her gün görüşüyoruz, konuşuyoruz, dertleşiyoruz. O şekilde devam ediyor.
Onların da eksik kalmaması için ellerinizden geleni yapıyorsunuz.
Tabii.
Peki sizi tanıyalım.
Doğrudur.
Ee, ben de Sibel Kaftan, ben de İngilizce öğretmeniyim. Aynen eşim gibi.
İki İngilizce öğretmeni.
Denizli'de yaşıyorum. Evet, aynen öyle. Bu süreçte evde kalıyoruz, sağlıklı kalmaya çalışıyoruz. Sizleri izliyoruz.
Çok sağ olun efendim. Bugün böyle bir, e, bugünkü bölümde öğretmenlerim biraz böyle üst üste geldi. E, bir evde iki matematik öğretmeni vardı.
Evet.
Şimdi aynı evde iki İngilizce öğretmeni olunca da biraz şaşırdım tabii. Yalan yok.
Tesadüf olmuş tam.
Peki çocukların İngilizcesi nasıl diye soracağım ama.
Ee, tabii bir yatkınlıkları var yani duydukları için, gördükleri için.
Hı hı.
Ee, kendi eğitimlerine de devam ediyorlar. İnşallah çok daha güzel olur ileride.
İnşallah. Çok da şanslılar. Evde sizlerle İngilizce konuşarak her daim pratik yapma e, şansları, imkanları var.
Evet, teşekkür ederiz.
Doğrudur.
Peki Güzel ablayla da tanışabilir miyim acaba? Adın ne?
Merhaba, benim adım Nehir Kaptan. Dördüncü sınıfım. Ee, evde kalıyorum, <laughs> oturuyorum.
En iyisini yapıyorsun.
Kitap okuyorum.
En iyisini yapıyorsun kitap okuyarak da.
Evet, ödev
Bir de küçük beyefendi var. Onun da adını öğrenebilir miyim?
Adın ne? Söyle bakalım. Biraz tatsızız bugün, biraz hastaydı.
Evet.
Mustafa Cem adı.
Mustafa Can biraz gördüm böyle kaşlarında hafif çatmış vaziyette.
Evet, evet, biraz.
Hissettim onun keyifsiz olduğunu. Olsun, canı sağ olsun.
Evet, aynen.
Efendim hazırsanız sorularıma geçelim. Kim yarışacak benimle?
Evet, ben yarışıyorum.
Peki efendim. Öğretmenim ilk sorunuz şu. Ne olur da anlamında kullanılan özlem veya pişmanlık bildiren söz hangisidir?
Keşke.
Keşke doğru cevap efendim, geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz.
Size bizi alkışlayalım.
Keşkelerimiz az olsun hepimizin, değil mi?
Keşke. <laughs>
Evet. <laughs>
Az keşkeli yaşamak önemli bence. İkinci soruya geçiyorum, o da şu. Bütün dünya buna inansa sözlerinin geçtiği şarkıda hayatın ne gibi olması dilenir?
Bayram olsa.
Bayram doğru cevap efendim.
Hayat
Tebrik ediyorum kocaman.
Teşekkür.
İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Bayram da yakın.
İnşallah.
İnşallah bayramı e, güzel bir şekilde kutlayabiliriz. Bu Covid on dokuz ülkemizden gider de büyüklerimizi çok özledik.
Tabii.
Onları ziyaret edebiliriz, ellerini öpebiliriz inşallah bu bayram.
Evet.
İnşallah. Tabii ki.
İnşallah.
Bu konuda da bir kez daha uyaralım. Biraz böyle havalar ısındığı için hepimizin içi kıpır kıpır, herkes dışarı çıkmak istiyor ama lütfen çıkmayalım. Bu konuda devlet büyüklerimizin de uyarılarını dinleyelim ki yaz aylarında gönül rahatlığıyla çıkabilelim. Geçiyorum son soruya.
Çok doğru söylüyorsun.
Son sorum da şu. Sözsüz oyun veya sessiz dil olarak tanımlanan tiyatro oyununun adı nedir? Ne deriz biz onlara?
Pandomim değil mi?
Hayır.
Pandomim doğru cevap. Tebrik ediyorum. Güzel abla hayır dedi ama babamız doğru cevabı verdi. Tebrik ederim.
Evet.
Evet.
Nasıl geçti yarışma?
İyi.
Çok güzeldi.
Çok güzel eğlendik sayenizde. Zaten sizi çok takip ediyorduk.
Çok sağ olun.
Ee, İstanbul'da bir şekilde karşılaşır mıyız diye düşünüyorduk yarışmada. Bu vesile oldu.
İnşallah bir gün karşılaşırız da sokaklarda.
Evet.
Şimdi bugün siz bizim evimize misafir oldunuz.
Evimize gelmiş oldunuz.
İnşallah biz de İstanbul'da sizle karşılaşırız. O şekilde.
İnşallah kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi günler, kolay
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
gelsin.
Hoşça kalın.
Efendim güzel ailemizi market çekiyle uğurladık. Sıradaki yarışmacım bakalım sorularımı bilebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Bahar Hanım. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz efendim. Çok teşekkür ederiz. Böyle sizi gördük daha iyi olduk diyelim. Kimler var karşımda? Sizleri tanıyalım.
Ben Mualla Evren.
Ben İsmet Evren.
E, emekliyiz ikimiz de.
Evdeyiz.
Sizi e, evdeyiz. Yani evde kalın, evdeyiz ve sizi seyrediyoruz.
Çok naziksiniz.
Ve mutlu oluyoruz.
Çok sağ olun efendim. Ben de sizinle yarıştığım için çok mutluyum. Bakalım neler olacak? Kim yarışacak benimle?
Eşim.
Peki hadi başlayalım.
E, Ben yarışacağım.
Hadi başlayalım hızlıca.
Tamam.
Bakalım neler olacak. İlk sorum şu.
Tamam.
Her yanı deliklerle dolu bir eşyanız varsa onu anlatırken genellikle hangi sıfatı kullanırsınız?
Yırtık pırtık.
Yok, her yanında delikler var. Ne deriz biz?
Sü elek gibi, süzgeç gibi.
Yok, deriz ki delik.
Elek elek gibi.
Yok, delik bir şey deriz.
Elek mi?
Her yanında delikler var. Delik.
Gibi.
Hmm, ne deriz onun için? Bu kıyafet artık bir şey bir şey, delik bir şey.
Vallahi <laughs> çıkarmadık ki.
O ilk soruda mahvolduk.
Yok yok, mahvolduk demeyelim. Heyecan böyle bir şey efendim. Ee, doğru cevabı söyleyeyim mi? Çünkü biraz ipucunu da verdim aslında.
Delik gibi dedik ama başka bir şey, delikimsi, delinmiş.
Maalesef efendim, delik deşik diyoruz. Bu kıyafet delik deşik.
Tamam, doğru doğru.
Delik bir şey dedim, yardımcı olmaya çalıştım ama olmadı.
Tamam. Doğru, doğru.
Peki.
Sağlık olsun.
Peki efendim.
Sizinle tanışmak da güzeldi.
Sizinle de tanışmak çok keyifliydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah sokakta da karşılaşırız.
İnşallah Tekirdağ'da da karşılaşırız.
İnşallah. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Evet efendim, tatlı bir aileyle erken vedalaşmak durumunda kaldık. Biraz heyecanlılardı. Heyecanlarına yenik düştüler diyelim. Maksat Yarışmak Olsun'un bugün sonuna geldik. Kimileri kazandı, kimileri kaybetti. Maksat Yarışmak nihayetinde. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın. Gözünüzü üç yüz altmış ekranlarından ayırmayın.